Ne haber arkadaşlar? Harika M.Ç.U kanalından birlikteyiz arkadaşlar. Ben bayağı çalışmıştım arkadaşlar ve biz bu şeyi alınca arkadaşlar, bunu alınca şu karakteri alıyoruz arkadaşlar. Ben bu karakterle rütbe 5'e kadar geldim. Bunu almamıza çok az kaldı arkadaşlar. Haydi bakalım oynayalım. Yine Brawl Stars'ta oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ın 2024'ün 5.sini oynuyoruz arkadaşlar. İşte bu karakteri alacağız arkadaşlar.
Another round.
Another round diyor arkadaşlar bizim karakter vallahi. Hadi bakalım kavga başlasın. Allah! Lan ne yapıyorsun?
First takedown!
Yok artık, direkt öldük lan. Lan beni öldürdü o da ya. Abi biz de öndeyiz. Dur. Onlar beni öldürdü abi. Haydi bakalım. Aa, oğlum yanlış yer aldım. Lan kim benim canımı azalttı? Kaç abi kaç. Abi biz öndeyiz. Hadi bakalım. Şurada birisi var arkadaşlar. Şunu öldürmemiz lazım. Hadi bakalım. Oğlum onlar da öne geçmek üzere. Oğlum bayağı prolar var lan. Allah. At şuraya abi, at şunu, öldürmem lazım. Oğlum şu öldürecek galiba. Oha. Ama biz öndeyiz. Allah'tan öndeyiz he. Aha.
Double takedown!
İki kişi yok edildi. Haha ezikler. Neyse arkadaşlar atalım şuraya. <clears throat> Haydi bakalım.
Double takedown!
Aha kazandık. Vallahi kazandık arkadaşlar. Haydi bakalım. Devam diyelim. Hiç kimseyi öldüremedik ve bir kişiyi öldürdük. Ay kimseyi öldüremedik, bir kere öldük. Her şeyi yanlış söylüyorum ben.
Happy to serve.
Evet. Oğlum hiçbir şey olmadı ki ya. Hadi bakalım. 2x1 dedi. Aha Ender.
Rare.
Aha. Abi 10 çok az ama ya. 10 çok az ama ya. 10 çok az ama. 711. Buna da az kaldı bu arada. Bundan sıradaki neymiş? Ama bizden rozetten bana ne ki ya, Allah'ım yarabbim. Neyse sıradaki şey rozetmiş. Rozetler sadece arkadaşlar bir şey yapıyorsun o kadar. Neyse hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Oğlum az öncekiler bayağı proydu ama tekledik biz onları.
I'm ready to serve.
Arkadaşlar karşı takım da bizimle aynıymış ya. Aynı karakterler var neredeyse. Vallahi öyle.
First takedown!
Aha biz ilk puanı aldık arkadaşlar. Haydi bakalım şuna bir atalım. Allah.
Oğlum çok fena. Oğlum gel. Oğlum ne hareketler. Öldürdü beni ya. Ben onu öldürecektim.
Ready for another?
Hep ben ölüyorum zaten arkadaşlar. Aha, bizden birisi aynı karakteri öldürmüştür arkadaşlar. Cell. Lan sen az önce kimi öldürdüğünü zannediyorsun lan? Aa, şurada arkadaşlar.
Double takedown!
İki kişi yok ettim. Şuraya çok fena attım arkadaşlar. Allah. Aa, şurada.
Four takedowns left.
Aha, ben öldürdüm valla. O şurada da şey. Oğlum bana sinirlendim. Bana niye sinirleniyorsun? Lan oha ya. Geldi beni öldürdü.
Another round.
Psikopat robot. Arkadaşlar aynı robot. Lan oğlum. Lan geliyor. Git lan. Psikopat.
One takedown left.
Aha, bir puan kaldı. Hadi onu da ben yapayım bari. Hadi ama öldür şunu. Oğlum ölmüyor mu? Benden daha iyi. Aha. Kazandık. İzleyelim. Vallahi çok iyiydi arkadaşlar. Ben bir kişi öldürdüm, iki kere de öldüm.
Happy to serve.
Aa, 5 savaş kazandık arkadaşlar. 8 savaş kazanmamış lazımmış onunla da.
Another round.
Aha. Oğlum yeni rozet alıyoruz. Ne işe yarıyor ki rozetler anlamadım. Neyse.
Epic.
Bu ne? Bir saniye arkadaşlar. Bu neydi şimdi? Oğlum niye güç arttırdık ki? Şunu da aldık arkadaşlar. Yeni rozetimiz hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım oynayalım. <clears throat> Oynuyoruz. Temizlik. Ana benim eski karakterim arkadaşlar. Bir önceki karakterim bu. Ve sonraki karakterim.
Ready for another?
Şuradan şeyi yapalım. Aa, nerede o? Lan oğlum. Ne oğlum? Emojiyi vermemişler arkadaşlar. Haksızlık bu. Emojiyi vermemişler. Ana bu ne lan? Buraya birisi emoji yapmış. Tamam hadi. Go go go. Allah.
Whoopsie.
Sen kimin? Lan lan oha bomba atmış.
Double takedown!
Oğlum baya prolarmış lan.
I'm ready to serve.
İki tarafta 3 arkadaşlar şu anda. Aha biz 4 olduk. 5 olduk arkadaşlar. Oğlum ben 4 puan kaldı.
Double takedown!
Hadi. 4 puan kaldı. At şuraya bombayı.
Double takedown!
At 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 abi at.
One takedown left.
Allah. 1 puan kaldı. Aha maç bitti. Biz kazandık. Devam. Bir kere öldüm arkadaşlar. 0 kere de kimse öldüremedim ya.
Happy to serve.
Ya hadi 3 tane kaldı. Rütbe 7 olmamız lazım.
I'm ready to serve.
Evet arkadaşlar, 734 oldu. Görevlerde bir şey var ama görevlere bir bakalım. Evet, 6 kere kazandık. Kesin en son gelince şunu almamıza, yeni karakteri almamıza az kalınca prolara denk getirip kaybedeceğiz. %100 arkadaşlar, hep şansım öyle oluyor.
I'm ready to serve.
Abey health. Çok güzel en sesi. Oğlum ben önden gitmeyeyim lan. Allah geldi, Poco geldi. Oğlum Poco beni öldürdü ya.
Ah, it's been a pleasure.
Lan beni öldürdü ya. Şu beni öldürmüş.
Ready for another?
Hep ben ilk önce ölüyorum lan. Aha, şu Poco'yu öldürebilirim. Allah. Oğlum şunu öldürdüm lan. Aha, ben şunu öldürdüm. Şuraya her şeyi attım valla. Ne Allah. Oğlum bana ateş ediyor lan oğlum. Geldi beni öldürdü yine. Ya ikinci kere öldürdü beni.
Another round?
İkinci kere öldürdü beni psikopat ya. Vallahi. Aa, öndeyiz. Allah, öndeyiz arkadaşlar. Şunu öldürmem lazım. Şunu öldürmem lazım. Öldürme lan beni.
Four takedowns left.
Allah 4 puan kaldı. Allah, Poco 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 Poco. Oo, ne oluyor? 8 oldu.
That hurt.
Allah, benim canım çok az. Aa, Poco olamaz. Lan benim canım çok az demiş.
I'm ready to serve.
One takedown left.
Abi sen bir puan kaldı arkadaşlar. Hadi yaparız. KNK'ler, hadi şunu öldüreyim bari. Lan ben öldürdüm sandım ya. Benim yerime öldürmüş arkadaşlar. Oğlum ben 3 kere ölmüşüm, 2 kişi öldürmüşüm.
Happy to serve.
Rütbe 7. 7 savaş kazandık arkadaşlar. Hadi bit. Tamam.
New customers.
Hadi la, çok az kaldı arkadaşlar o karakteri almamıza. Hadi la. Vallahi 3 tane kaldı. Var ya, kaybedersek yandık. Ya bir de 2 tane kupamız azalırsa çok sinir olurum vallahi arkadaşlar. Oynayalım. İnşallah prolar yoktur arkadaşlar. Haydi oynuyoruz.
Ready for another?
Break for another.
Aa, şuraya emoji yap. Allah. Hop. Ay burada şey var. Oğlum Poco dedim ya.
First takedown.
Ya oğlum hep ilk önce ben ölüyorum lan.
Double takedown.
Oğlum her oyunda ilk önce ben ölüyorum lan. Hep önden ben gidiyorum vallahi arkadaşlar. Şunları öldürmeliyim. Aha. Lan sen miydin lan az önce ben öldüren gıcık şey? Öl. Öldür. Lan ben öldürecektim lan onu. Şaka gibi. Aa geliyor. Şurada birisi var arkadaşlar. Lan geldi beni öldürecek. Allah. Aa biz öndeyiz. Şuraya geldim. Oğlum lan bana ateş etme lan. Hep bana ateş ediyorsunuz lan.
New customers.
Bir tek ben ölüyorum farkındaysanız.
4 takedowns left.
4 puan kaldı. Gelme lan. Oğlum ben yanlış şey. Oğlum ya beni öldürüp öldürüp duruyor şu. Öl öl. Ya hep ben ölüyorum. Ya şunu durmadan beni öldürüyor.
New customers.
You fast man. Hep ben öldüm lan. Yeter lan. El Primo'sun desin.
Whoopsie.
Okey. Aha. Hep sen beni öldürdün lan. Aha oğlum buradaymış, haberim yok.
One takedown left.
Oğlum hep oğlum şu 4 kere kazandılar ya.
I'm ready to serve.
Ben hep dördünde de öldüm arkadaşlar. Valla dördünde de öldüm bunları. Hep ben öldüm lan. Hep ben öldüm. 3 kişi de ben öldüm. Gıcıklar ya. Ama biz kazandık. Devam. Evet arkadaşlar. Vallahi artık kazandık. Yeni karaktere hazır mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım. Ender çıktı bize.
Epic.
Ya oğlum bana ne ya? Yeni karakter geliyor. Hadi bak. 8 bit. 8 bit aldık arkadaşlar. Destansı karakteri. Aa hangisini seçsem acaba? D, B mı Bo'yu mu? Bo'yu seçeceğim ben.
I am guided by the spirits.
Ama bu 925'miş. Bayağı fazlaymış arkadaşlar. Olsun. Yaparız. Neyse hadi bakalım. Oynayalım yeni karakterli. Onun için bayağı fırın ekmek yememiz lazım arkadaşlar.
You win!
Hadi seçtim.
Player one, get ready!
Get ready. Hadi bakalım. 11. karakterimizi de aldık. Aha bizde bayağı prolar var. Oğlum onların işi bitti lan.
Let's go!
Let's go hadi. Hadi KNK'ler.
Oğlum bana da ateş ediyorlar. Öl.
First takedown.
Ya oğlum ben öldürmüştüm lan. Neyse arkadaşlar. Onun nasıl sesi varmış la bunun. Vallahi çok iyiymiş. Aa geliyor geliyor geliyor, Allah belası. Ya hayır. Aa, oğlum buradaymış, haberim yok. Vallahi burada arkadaşlar. Ben bir şey yaptım vallahi. Evet. Şunlar birisini öldürdü arkadaşlar. Ben bir şey yaptım az önce. Hadi bakalım.
Four takedowns left.
Aa ben birisini öldürdüm. Hadi 4 puan kaldı. Allah belası. Oğlum bu karakter bayağı iyiymiş.
Team takedown.
1 puan kaldı hadi. Evet. Kazandık. İzleyelim arkadaşlar. Oğlum çok iyi lan bu karakter arkadaşlar. Hiç ölmedik valla. Rütbe 2 oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Adam olun.
Player one, get
Hadi bakalım. Uf bayağı iyiydi bu karakter. Vallahi arkadaşlar bayağı iyiydi. Arkadaşlar buna daha çok var. 1000 yapmamız lazım. Bir de 200 tane veriyor. Bunu almamız için 10 fırın ekmek yememiz lazım arkadaşlar. Maalesef öyle. Oynayalım. Yeniden oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Temizlik. Hadi bakalım başlıyor.
Player 1, get ready.
Everyone get ready. Çok iyi. Aha burada.
First takedown.
Lan bana ateş ediyor. Oğlum ben öldürüyorum. Hep ben öldüremiyorum. Canım azalmış benim.
Double takedown.
Double takedown. Orada birisi var. Aa burada birisi var. Tahmin etmiştim. Aa ben birisini öldürdüm.
Well done. Four takedowns left.
Oğlum ben ateş edemiyorum. Hadi bakalım hemen bitiriyoruz. Oğlum orada birisi var ya. Orada birisi var arkadaşlar.
One takedown left. Team takedown.
Kazandık. Victory kazandık. Ulan bana ateş ediyorlar orada. Kazandık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık oğlum. Şey bayağı hareketler var kaybedince.
New high score!
Rütbe 3. Hadi bakalım. Adam olun. Yine kazandık.
Player one, get ready.
Arkadaşlar bu karakter bayağı iyiymiş gerçekten ya. Vallahi şu arkasına da bir bakalım. Uf. Son bir kez daha oynayalım. Hadi bakalım. Çok pro lan bu karakter. Vallahi arkadaşlar bayağı iyiymiş. İyi ki aldık lan bunu. Aa dur. Ana. La oğlum. Arkadaşlar ben bu karakterle bir kazanamamıştım. Bir kere bununla kazanalım hadi, hadi bakalım.
Let's go kick some.
Bir kere bununla oynayalım. Hiç kazanamamıştık onunla, kazanalım bari.
Out of my way, jabroni!
Haydi bakalım başladık. Bu karakterle hiç denemedim valla. Allah oğlum.
First takedown.
Oğlum bu karakter bayağı değişikmiş arkadaşlar. Vallahi değişikmiş. Allah. Aa şurada bir şey var. Haydi bakalım. Allah. Onlar daha sıfır arkadaşlar. Haydi bakalım. Aa şurada bir... Aa benimle aynı karakter. Oğlum oğlum oğlum.
Double takedown.
İki kişi yok edildi arkadaşlar. Ben kimse öldüremedim.
Team takedown.
Takım yok edildi. Aa şurada şey bunlar var. Allah.
Double takedown.
Oğlum bu karakter
Team takedown.
vallahi iyi de he. Ama kimse öldüremedim. Sanırım arkadaşlar. Vay bayağı iyi de he. Hiç ölmedik.
This is one wicked ripper!
Rütbe 2.
Let's go kick some.
Evet arkadaşlar sırada şununla oynayalım yeniden. Son kez oynuyoruz arkadaşlar. 8 bit.
Player one, get ready.
8 bitle oynuyoruz.
Let's go!
Let's go. 8 bitle oynuyoruz son kez. Uuu bizde bayağı prolar var arkadaşlar. Aa onda da pro var. Oğlum o ses neydi lan? <laughs> Oha şunu öldürmeliyim.
First takedown.
Aha öldürdüm. Oğlum dibimde var. Allah Allah. Aa, dibimde adam vardı. Ben bir şey yaptım buraya arkadaşlar. Öl lan. Hadi lan öl. Aa, şurada birisi. Allah öleceğim. Öldürdüm lan bana. Lan öldüm lan.
Player Get ready.
Beni öldürdü ya. Geldi beni öldürdü ya. Allah'ım ya.
4 takedowns left.
Haydi bakalım gel. Allah. Oğlum bu karakter bayağı iyi arkadaşlar. Şurada şeyler var arkadaşlar. Askerler falan var. Hadi. Aa, burada abi dibimde abi. Ölmüyor. Aa, dibimde. Ya abi. Hadi lan. Ölmedi ki. Öldürecek mi az daha? Öldürdü. Kazandık. Allah'tan kazandık ya. Maç bitti. İzleyelim. Lan beni öldürüyor orada. Bir kere öldük. 3 kişiyi de öldürmüşüz arkadaşlar. Adamsın. 8 bit. Arkadaşlar son kez şunu alalım. Tamam, sonraki hedefimiz de buymuş arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir oynadık bence arkadaşlar. Bu bölümde 8 biti açtık arkadaşlar. Siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Dum harika M.Ç.U.